sıfır altı sıfır bir iki bin yirmi üç Cihat Delioğlan roket gibi gidiyor. Evet, Özge ve Erdoğan'la birlikteyiz. Özge'ye yarım saat içinde kayağı öğrettik ve Tekir'den artık kendi başına kayabilecek seviyeye getirdik. Erdoğan'a da, Erdoğan arkadaşıma, kardeşime de geçen sene göstermiştim. Ee, birazcık geriye oturmayla ilgili problemlerimiz var. Ee, şey çalışıyoruz, neydi onun ismi? Ee, paralel çalışıyoruz. O da onu çözdüğü zaman artık çift bu arkadaşlarla hep birlikte hafta sonları kayabiliriz. Evet, bu spor camiasına bir ekibi daha kazandırmanın hazzı ve mutluluğu içindeyim. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde özel kişilere ev sahipliği yapan, özel pistlere sahip olan Erciyes Kayak Merkezi gerçekten özel ve güzel anılara biriktirme açısından harika bir yerdir dostlar. Evet, Özge dinlene dinlene tekir pistini aşağı böyle kendine emin, böyle e, ben bu işi yaparım, yani ben bu işin e, alasını yaparım, böyle kendine emin inerken Erdoğan birazcık şu, e, şu dönmeleri, slow, e, paralel dönmeyi gösterebilirsem, mantığını kavratabilirsem ne mutlu bana. Ondan sonra dediğim gibi hep birlikte bu pistlere artık imzamızı atabiliriz. Sonrasında da bunu öğrensinler. Board göstereceğim. Keyifli keyifli bol kar yapa yapa gider kayarız. Evet, gelelim Özge'ye. Özge, bravo. Ve borççu, ve borççu düşe düşe perçim oluyor. Deli olan perçim olacak ama borççuluk perçim, perçim sanatıdır, dövme sanatıdır, demir ustalığıdır. Yani yapacak bir şey yok. Popoyla dizin, ağzın, gözün, kafanın çektiğini hiçbir şey çekmez. Akılsız başın çektiğini hiçbir şey çekmez. Evet, akıllıların sporu değildir board. Kayak biraz daha böyle akıllı adamların, beyefendilerin, böyle şuna benzetiriz. Ee, kayak Mercedes'se e, snowboard B M W'nin spor arabası diyebiliriz. E, dolayısıyla biraz daha ağır abi işidir e, kayak, ama snowboard biraz daha e, spor, biraz daha B M W tarzıdır dostlar. Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Erdoğan ve Özge ile beraberiz. Yarım saatte pilot olan Özge, Erdoğan geçen sene e, tam gün göstermeme rağmen sanki şu anda onun seviyesini geçti gibi. Şu anda onu geride bırakıyoruz.
Yani Özge yarım saat önce abi ya ben korkuyorum falan demişti ama ne korktuğunu gördüm. Ya bana çok güvendi ne de ee, e, el, e, bu sporu yapamayacak şeyini bırak, e, ilerletme konusunda gayet bence başarılı. Bence gayet güzel. Evet, Türkiye'nin en özeli, en güzelinde on üç numaralı pist Tekir'deyiz. altı Ocak iki bin yirmi üçü gösterirken tak-, takvim yaprakları, kar seviyesi Tekir pistinde dışarıdan, şehir merkezinden gelecek, gelinebilecek seviyede gibi. Evet, anlatmaya gerek yok. İşte kayakçı, işte çılgınlar, işte sporcular, işte o düşüş. Bravo, bravo. Evet, her türden kayakçıyı, her türden deliyi bu pistlerde, bu mekanlarda görmek hiç tuhaf değil Erciyes Kayak Merkezi için. Çünkü bu spor delilerin sporu. Bu spor tutkunun sporu. Bu spor eğlencenin sporu. Her türlü, her anlamda burada o keyfi, o lezzeti, o hazzı alabilirsiniz. Türkiye'nin en özeli, en güzeli, en süperi Erciyes Kayak Merkezi'nde altı Ocak iki bin yirmi dördü gösterirken, yirmi üç diyorsam yanlış söylüyorumdur. Ee, hakkınızı helal edin. Bu pistlerde, on üç nolu pistte Özge Tekir pistinin de sonuna geliyor dostlar. Evet, arkada Erdoğan'a bakıyorum. Erdoğan, o da birazcık arkaya yaslana yaslana da olsa artık o da Tekir'in sonlarına doğru geliyor. Evet, Özge hızını da arttırdı, artık yetiştire yetişemez oldum. Erdoğan zaten ar- Nasıl? Bence de kesinlikle ee, Özge artık kendine güveni iyice geldi ve Tekir'in de bu sakinliğinde, o e, tatlılığında artık tadını alan bir daha bu sporu bırakacağını zannetmiyorum. Evet, on üç numara bu tarih itibariyle bu şekilde. Pazartesi ayın sekizi itibariyle, sekiz Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle hava tahmin raporları karın geleceğini gösteriyor ve dolayısıyla da artık burada ayrı bir keyifle, ayrı bir bol karla pistlerinde, hem pistlerinde hem bol karında ayrı keyif yaşayacağımızı düşünüyorum dostlar. Evet, anlatmaya gerek yok. Özge önde, arka tarafta kırmızı montuyla Erdoğan. Bu tarafa doğru gideceğiz. Kardan Adam'a gidiyoruz. Bu arada e, Kardan Adam tesisi belediyenin tesisidir. Fiyat performansı anlamında e, Fiyat anlamında gerçekten güzel e, mekanlardan bir tanesi. Zaten belediyeyi işletiyor tesisi, e, kayak merkezini, hem de arka taraftaki şu görmüş olduğunuz mekan Tekir'de de kardan adamlı, fiyatları da gayet uygundur dostlar. Evet, Erciyes Kayak Merkezi'nde aksiyon bu şekildeydi. Allah'a emanet olun. Her iki e, sporcuya da, her çiftlere de e, başarılar diliyorum. Çok güzeldiniz. Yolunuz açık olsun.